Merhabalar sevgili akrep burçları, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyerek niyetimizi alıyoruz. Bakalım bakalım Mart ayı adına kartlarımız siz sevgili akrep burçlarına nasıl bir rehberlik sunacak diyoruz. Haydi bakalım sevgili akrepler, nasılsınız, iyi misiniz? Hayatınız nasıl gidiyor? Şöyle bir, bir göz atalım bakalım. Nasıl bir rehberlik alacağız? Aklımıza takılan her türlü soruyla alakalı nasıl bir gündem yakalayacağız? Şöyle değerlendirelim bakalım Mart ayını. Sizler de odaklanın arkadaşlar. Her ne duymak istiyorsanız, işlerinizi kolaylaştıracak her ne varsa, haberimiz olması gereken, hangi bilgileri almamıza izin veriliyorsa. Haydi bakalım. Şöyle bir son kartlarımızı da alalım. Evet. Hazır mıyız sevgili akrepler? Heyecanlı mıyız? Hadi bakalım. Evet. Hakikaten ee, bir takım hedeflerimiz var bizim arkadaşlar. O hedeflerle alakalı oldurmaya çalıştığımız bir takım şeyler var. Bunları oldururken de tam manasıyla niyetimizi de ortaya koyamadığımız durumlar var. Biraz duygusal boşluklarımız var arkadaşlar. Hayatımı daha iyi bir noktaya getirebilmek adına uğraşlarım, çabalarım var. Ama bir takım adımlar atılıyor. Devamı gelmesini arzu ettiğim noktalar var diyoruz. Ee, şöyle bir şey söyleyeceğim arkadaşlar şimdi size. Bir takım ayrılıklar, küslükler veyahut da mesafeden kaynaklı bir takım durumlar. Bu konularla alakalı e, bazı sonuçlanmasını beklediğimiz durumlar var.
Artık biz hani neyiz, ne şekildeyiz, yakın mıyız, uzak mıyız, kalıcı mıyız, gidici miyiz, vaziyetimiz ne merkez? Bunlarla alakalı bir takım sorular var kafamızda arkadaşlar. Bunların cevaplarıyla alakalı bir takım adımlar atacağız gibi görünüyor. Ya da cevap beklediğimiz kişilerden e, olumlu, arzu ettiğimiz yönde cevaplar alacağız gibi görünüyor. Ama biz e, Mart ayına girerken, hatta Mart ayının ilk haftası sekizine kadar falan, e, özellikle üçü ve altısı ara, üçü dördü biraz bizi uyarıyor. Diyor ki birazcık böyle duygusal boşluklara düşmemeye, kendinizi salıvermemeye, dirayetli ve daha dir, dir, tıp diyemedim, <laughs> daha dinç olmaya e, bizi çağırıyor kartlarımız. Çünkü diyor ki evet, bu duygusal gelgitler, acabalar, merak ettiğimiz konular, hani şimdi neyiz, ne olacağız, ne, ne olacak, ne bitecek, nasıl gidecek gibi. Sanki sevgili akrepler bir boşluktayız, o boşluğu tamamlamak istiyoruz ve bu konuda da bir takım adımlar atılsın istiyoruz. Bu adımlar atılacaktır elbette ki. Ee, ama biz şu anda o adımları göremediğimiz için biraz kaygılı ve endişeli gibi duruyoruz. Yine evet, yollar, mesafeler e, söz konusu. Belki iş değişikliği, yer değişikliği, atama ya da hani tayin olma ya da e, bir yere taşınma, bir yerde e, farklı bir hayat düzeni kurmayla alakalı çevre değişmesi, sosyal çevrenin değişmesi, e, ortamlarımızın değişmesiyle alakalı durumlar var. E, aidiyet duygusuyla alakalı, yani şu, şu an bulunduğum belki kişiye, konuya, duruma, olaya, işe ait hissetmiyorum kendimi dediğimiz ve yerimizi değiştirmek istediğimiz konular olabilir arkadaşlar. Çünkü biz etrafımızdaki insanların yerini, yurdunu, e, verdiğimiz anlamı, kattığımız değeri ciddi anlamda değiştirmişiz gibi görünüyor. Ee, Ekim ayı, Ekim ayı iki bin yirmi üç yılının Ekim ayı itibariyle birçok sanki olayı, durumu, konuyu, mevzuyu değiştirmişiz gibi. Ve bu çok da böyle kolay olmamış, zorlu, sancılı bir süreçte gelişmiş gibi görünüyor. Ama mevcuttaki geldiğimiz duruma da yine şükür enerjisini çalıştırdığımız durumlar var arkadaşlar. Bizim için çok ciddi, belki de yine aynısı, bakar mısınız? Yani Şu durum bana diyor ki muhakkak ve muhakkak e, ciddi bir değişim ve dönüşüm söz konusu. Çok ciddi. Yer değişikliği, e, ortam değişikliği bize iyi gelecek ama mevcut standartlardan daha iyi bir noktaya gelebilmek adına beklediğimiz belki bir iş görüşmesi haberi, belki yurt dışı durumlarımız, buralardan haber beklediğimiz konular ve durumlar var. Ama bakın e, emek sarf ediyoruz bu konularla alakalı. Üzerine düşünüyoruz, düşüyoruz bu konularla alakalı gibi durumlarımız var. Dolayısıyla da e, bizim mücadelemiz her neyle alakalıysa buralarla ilgili çok ciddi değişim, dönüşüm enerjisi mümkün. Ve bu değişim bize e, ferahlama enerjisi verecek. Ama bu kalıcı ferahlamadır arkadaşlar. Çünkü e, taşındım, yerim değişti. Tamam, artık burada buraya ait aitim hissiyatı. İşimi değiş, evet bu benim işim. Olmam gereken nokta burasıydı dediğimiz. Hayatımda arzu ettiğim ilişki modeli bu. Böylesini arzu ediyordum. Böylesi anca bana iyi gelirdi dediğimiz noktalarla ilgili çok ciddi radikal değişim ve dönüşüm enerjisi söz konusu. Bizim hayatımızın sanki kökten bir değişime uğradığı, biz hani farkındalık çalıştırsak da çalıştırmasak da arkadaşlar, bir şekilde bizden gayrı veya bizim dahil olduğumuz şekilde hayatımızda önemli ölçüde değişiklikler söz konusu. Hayatımıza girenler, hayatımızdan çıkanlar, yeni ortamlar, yeni konular, yeni durumlar, işin içinden çıkamadığınızı düşündüğünüz, gideyim mi, kalayım mı, durayım mı, ne yapayım bilemiyorum dediğiniz, hem maddi konularda yenilik, düzelme ve değişiklik e, isteğiniz ve arzunuzun harekete geçme ihtimali yine çok yüksek gibi görünüyor. on Mart muazzam güzel. altı Mart'la on Mart arasını çok iyi değerlendirmemiz gerekiyor. Sonra zaten ikinci haftası sonrası arzu ettiğiniz şeylerin ufak ufak tam manası hayatınıza girme ihtimali. Çok ciddi sorumluluk enerjisi var arkadaşlar. Burada sanki o kadar fazla sorumluluk almışsınız ki e, ama bu aldığınız sorumluluklar da sizi güdümleyip daha iyi yerlere taşıma. Aa, bunu da üstesinden gelebiliyormuşum, bunu da halledebiliyormuşum, bu da olabiliyormuş dediğimiz durumlar var. Biraz maddi olarak kendimizi e, köşeye sıkışmış, belki harcamaların artmış olduğu, belki e, öngöremediğimiz ödemeler söz konusu olmuş olabilir. Böyle biraz ufaktan kıtlık bilinci düşüncesi hakim olmuş gibi görünüyor. Ama toparlanma ihtimali yine çok yüksek gibi görünüyor. Onu da söyleyelim.
Ee, eğer başka hani ülke değiştirmek, şehir değiştirmek, hani ben daha refah bir durum için, daha rahat bir ortam için yer değiştirmek istiyorum, çevremi değiştirmek istiyorum, işimi değiştirmek istiyorum, yeni arayışlar, bakın böyle durumlar söz konusu. Ee, işte yalnızlıktan sıkıldım, hayatıma yeni birisinin gelmesini istiyorum, hak ettiğim şekilde yaşamak istiyorum gibi bir takım temennilerimiz var bizim. Bu temennileri hayata geçirmek adına e, özellikle ufak ufak getirilerini Mart'ın yine ikinci haftası itibariyle hayatımıza alma ihtimalimiz var arkadaşlar. Birliğimiz ve dirliğimizle alakalı durumlar. Mesela birileriyle yapacağımız birlik, dirlik, e, iş anlaşmaları, evlilikler mevcuttaki, e, mevcuttaki partner ilişki e, durumlarımızla alakalı daha iyi bir hale getirebilmek adına e, vermiş olduğumuz çabanın karşılığını alabilme ihtimalimiz var. Bir de bir mesafe girmişse eğer e, aramıza, ailemizle, sevdiklerimizle, partnerimizle aramıza bir mesafe girdi, bir engel girdi. İyi anlaşamıyoruz, dinleşemiyoruz, aynı dili konuşamıyoruz dediğimiz noktalarda biraz mesafenin, biraz uzaklaşmanın, e, böyle bir belki böyle bir taleple gelinmiş olabilir bize veya biz böyle bir talep sunmuş olabiliriz. Bu konuda da e, bize iyi geleceğini, belki de e, hani aranılan, hani yokluğunun değerini anladım denilebilme ihtimali var arkadaşlar. Yani ya muhatap olduğumuz kişiler yokluğunun değerini anladım deme ihtimalleri çok yüksek gibi görünüyor. Aynı zamanda burada e, bir şeye baş koydum, kafaya koydum, bir hedef belirledim. E, başarmak istediğim, gelmek istediğim bir nokta var. Kimine göre olmazı oldurmaya çalışıyorum, şartları zorluyorum. Bir şekilde arada derede kalıyorum. E, hem kendimi mutlu etmek, hem sevdiklerimi mutlu etmek, hem onları hayatına veya benim önüme çıkan engelleri aşmaya çalışmakla alakalı bir takım durumlar var. Kimileri ailelerindeki bir takım kişilerin sağlık problemleriyle ya da psikolojik problemleriyle, dertleriyle uğraşıyor olabilir. Bu da e, sizi hani benim elimden gelen bir şey yok, beni ilgilendiren bir şey yok ama yine bunun için bile bir mücadelem söz konusu dediğiniz durumlar var. Burada da muvaffakiyet verir yine aynı zamanda.
Emeklerinizin karşılığını almakla alakalı bir gündemimiz var arkadaşlar. Ve e, bu zamana kadar hani önümüze engel çıkan, problem olarak gördüğümüz konularla ilgili göz aydınlığı, bizi sevindirici bir takım haberler söz konusu. Uzaklardan gelecek haberler biraz bize su serpebilir. Ee, dışarı ülkelerle yapacağımız iş girişimleri belki dışarıdan, yani kendi iç dünyamızdan, kendi yakın ailemizden değil de dışarıdan alacağımız destekler e, ve gireceğimiz toplumlar, topluluklar bize yarın öbür gün adına çok ciddi faydalar sağlayabilir. Yaz için bakın yedinci ay, altıncı yedinci ay itibariyle bir takım hayata geçirmek üzere iş, ilişki, e, yer değişikliği, yurt değişikliği ile alakalı, ortam değişikliği ile alakalı, tadilat, tamiratla alakalı bir takım yani değişiklikler veya e, yaz aylarına doğru dedim ya, hani bunları hayata geçirmek isteği ve arzumuz söz konusuysa bunlarla ilgili de bir takım adımları atma ihtimalimiz söz konusu. Duygusal boşluklarımız e, var gibi görünüyor. Biraz böyle kendi kendimize içimize kapattığımız, e, kendi içimizde bir şeyleri yaşadığımız konular var. Bunlarla alakalı da arkadaşlar alacağımız bir adım, bir destek, duygusal bir yakınlık e, bize çok iyi gelecek, ruhumuzu diriltecek gibi de bir enerji söz konusu. Konumumu, statümü, e, geldiğim noktayı korumak istediğim durumlar var diyoruz. Burada e, maddi bir takım kazanımlarımı harcamak zorunda kaldım. Elimden çıktı, bir miktarı elimden çıktı. Ee, hani birikim yapmakla ilgili bir takım durumlar var. Yani birikim yapamadım veya mevcuttaki birikimimi harcamak zorunda kaldım. Yeniden birikim yapmakla alakalı akıllıca adımlar atmakla ilgili bir gündem var Mart ayında. Ee, Bir azim durumu söz konusu. Bir, çünkü bir şekilde yaşadığımız olaylar ve konular bizi çok ciddi değiştirmiş ve dönüştürmüş gibi görünüyor. Şunu söyleyebiliriz net bir şekilde. Kökten bir değişim. Kökten bir değişim söz konusu oldu. Bu bugünün işi değil. Birkaç aydır, e, özellikle Ekim ayı, iki bin yirmi üç Ekim ayı, Kasım ayı, onuncu ay tabii Ekim ayı itibariyle çok ciddi bir takım değişimler, kökten değişimler söz konusu olmuş. Bu değişimlerin bazıları bizim ruhumuza iyi gelmiş ama bazıları da umduğum gibi olmadı. Beni bir şekilde hani bu değişikliklerin bir şekilde bana iyi geleceğini düşündüm ama bunu, bu beni maddi olarak yordu, zorladı. Bu beni çevre olarak yordu, zorladı. Alışkanlıklar olarak yordu, zorladı dediğiniz konular olabilir. Bunlara çözüm bulmak adına uzun vadede, hatta yaza kadar bir takım projeleri hayata geçirmekle ilgili bir takım gündemlerimiz var. Mevcutta ayrı düştüğümüz, e, karşılıklı canların yandığı ikili ilişkimiz, özel ilişkimiz söz konusu olabilir. Bunlarla ilgili aramızdaki pürüzlerin ve engellerin kalkmasıyla alakalı bir takım adımlar alabiliriz. Lakin biz bu adımları e, bir takım şartlar sunarak kabul edebiliriz diyeceğiz. E, egoların ortadan kalkmasını, çünkü şöyle bir durum söz konusu sevgili akrepler, bazı çakallıklar sezmiş olabiliriz. Bu da bizim e, hem kendimizin ego yapmasına hem de e, karşı tarafın aşırı belki de e, ego çalıştırarak ilişkinin dinamiklerini bozmuş olma ihtimali var. Yanlış anlaşılmalar söz konusu olmuş olabilir. Ummadığımız, beklemediğimiz e, cevaplar ve tavırlarla karşı karşıya kalmış olabiliriz. Bunları düzeltmek adına bir adım alabiliriz işin açıkçası. Bu aldığımız adımı değerlendirip değerlendirmemekle alakalı bir gündem yakalayacağız. Bu yakaladığımız gündemde kendimizi net bir şekilde ifade etmek isteyeceğiz. Ama şunu söyleyebiliriz. Defaatle zaten bunları konuştuk ve bunlardan bahsettik. Sanki bir söz duymak isteyeceğiz. Bir e, anlaşma, e, yeniden anlaşma belki de, e, yeniden konuşma belki de, bir şeyleri toparlama ihtimali söz konusu olacaktır. Bakın, sizin istekleriniz, sizin zevkleriniz, sizin yapmak istediklerinizle partnerin ki birbirine e, senkronize ve uyumlu gitmiyor olabilir. O başka bir şeyler e, yapmak istiyordur. Siz başka bir şeyler yapmak istiyorsunuzdur. Aynı istikametten hayata bakmıyor olabilirsiniz. Dolayısıyla fikir ayrılıkları oluşan konularda hemfikir olabilmek adına tekrar bir araya gelinip konuşulma ihtimali olan konular var arkadaşlar.
Bunlar e, şimdi bu partnerle alakalı böyle olabilir ama yalnız bu illa hani ben partnerimle sorunum yok diyen arkadaşlarımız varsa bu e, partnerin ailesi ya da e, şöyle söyleyelim, kardeşler, yakın akrabalar, anlatabiliyor muyum? Aramıza mesafe giren e, kişiler tekrar hayatımızda sanki yer edinmek istiyorlarmış gibi bir takım duyumlar alabiliriz. Yeniden müdahil olmak istiyorlarmış. Çünkü biz onlara belli ki e, önlerini kapatmışız. Yeterli hareket imkanı sağlamamışız. Bir takım otoriteler koymuşuz ortaya. Kendimizi korumak adına bazı e, taktikler geliştirmişiz. Dolayısıyla da hayatımıza istedikleri gibi müdahil olamıyor, sızamıyor, e, öngöremiyorlarsa yeniden belki de iyilikle, güzellikle hayatımıza tekrardan dahil olma istekleri olabilir. Ama bunlar daha önce zaten hani sizin hayatınızda bir şekilde var olan ama orada e, anlaşmazlıklar, problemler, sorunlar, sıkıntılar, özel ailenizi, sizi, e, psikolojinizi etkileyen bir takım e, zarar ve ziyanlar vermiş olan insanların sanki tekrar hayatınıza sızmak istermiş gibi bir takım hamlelerini görebiliyoruz arkadaşlar. Ee, ve biz sosyal çevre, e, yenilik, yer, yurt değişiminden sonra bunların gerçekleşmesi sizin aklınızda olmadık fikirler ve düşünceler. E, her ne hissediyorsanız doğru. Yani teşhisi de koyuyorsunuz. Evet, ben böyle yaptım, ondan sonra e, böyle yanaşılmaya başladı bana. Hayatıma sızılmaya uğraşılıyor, farkındayım. İyilik gösterileri sunuluyor, farkındayım gibi bir takım ciddi farkındalıklar var. Bu farkındalıklarla hani o zamanki değil de şimdiki aklımla olduğu için muazzam bir e, baş etme enerjisi veriyor bana dediğimiz durumlar var. Ben değiştim diyoruz çünkü. E, bu enerjiyi de çok güzel çalıştıracağız gibi de bir durum söz konusu sevgili akrepler. Evet, bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum. Güzel bir Mart olsun.